Ve şimdi birçok karavanda neredeyse olmayan, bakın şimdi size ne göstereceğim. Şöyle fermuarlı, su geçirmez. Yine denize gittiniz, göl kenarındasınız ya da bisiklete bindiniz, koştunuz, aşırı terlediniz, ya sıcak, ilkbahar. Duşu içeride almak zorunda değilsiniz. Buraya giriyorsunuz. Bakın arkadaşlar. Buraya giriyorsunuz. Aynı şu şekilde yukarı kadar açılıyor. Şurada bir duş başlığı var. Duş başlığını dışarıdan çekiyorsunuz, çıkarıyorsunuz. Bakın şampuan koymak, yine diğer gözlerde kullanmak için file var. Sadece şöyle söyleyeyim, duş için de değil. Oldu, kalabalık bir alandasınız, soyunmak istiyorsunuz, üstünüzü değiştirmek istiyorsunuz. Bu sefer de bir giyinme kabini olarak şu şekilde kullanabiliyorsunuz. Bence doğada muazzam pratik bir çözüm. Dış duştan bahsetmiştik. Şöyle bir aparatımız var. Burada da açıyoruz. Ve şöyle şu şekilde duş almak istiyorsanız bunu alıp bu şekilde bırakabiliyorsunuz.